Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annem benim kombinimi yapıyor. Ben çantamı çıkartacağım. Ayakkabımı da. Üst kıyafetim bedavadan yap. Bedava koyacağım. Bedava. Herhangi bir tane şunu koyayım. Bedavadan verilen kıyafet parçalarını koyuyorum şu an. Tamamdır. Buyur anneciğim.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Hangi saç alsın?
Hmm.
Aşağılar daha var.
Yukarıda güzel bir saç vardı sanki.
En yukarıda mı?
Evet.
Hangisi alsın?
Şunu beğendim ben.
Bu mu?
Evet.
Boyatmışım ama eski renge döndürebilirim istersen.
O zaman şunu alalım.
Bu mu?
Evet. O güzel.
Tamam. Üst kıyafet.
Başka ne? Hmm. Şu nasıl?
Bu mu?
Evet.
Böyle. Bu ayıcıklar sezonda kalma.
Öyle mi?
Evet. Bebek sezonunda diyebiliriz.
Hmm. Başka ne yapıyoruz?
Bu tamam mı?
Evet, onlar iyi oldu bence.
Alta. Aşağılarda var.
Tamam.
Üste çıkayım mı, daha devam edeyim mi?
Ee, şu etek yapsak yine şurada bir etek gördüm. Şu nasıl acaba ama?
Nerede ki?
Şöyle biraz yukarı, pardon. Şöyle yukarı çıkaracaksın. Şöyle. Şu nasıl acaba? Tek...
Bu mu?
Evet.
O para, gerçek parayla maalesef.
Aa, tamam, onu almayalım o zaman.
Anneciğim. Yoksa ben de almak isterdim.
Yine etek olarak ne var acaba bir bakalım. Etek. Şunu alalım. Şu eteği. O da mı ücretli?
Bu mu?
Evet.
iki bin aldım. Param yetiyor olabiliriz.
Tamam. Başka?
Şapka olsun mu?
Ama saçları görünmez.
Şöyle şapkalar falan var. Taşlar da var.
Ama bak bu güzel oldu.
Bu mu?
Evet, o güzel oldu. O çok oldu güzel.
Kulaklık peki?
Kulaklığa bence gerek var mı? Şapka güzel. Yani kulakları kapadı zaten o şapka.
İyi fikir. Eldiven olsun mu?
Eldiven olabilir.
Şöyle eldiven var.
Evet.
Şu
Olabilir. Olur olur.
bu mu?
Pembe olan. Evet, o güzel.
Ayakkabı peki?
O pembe değil, kırmızı bir kere.
Ayakkabı.
Affedersiniz arkadaşlar.
Şu nasıl?
Bu mu?
Bir dene. Ha, uydu sanki değil mi?
Ben bunu beğendim.
Evet, bayağı iyiydi.
<laughs>
Karşımını koymuş. Sarı senle de yaparız kanım.
Evet.
Ay.
<laughs>
<laughs> Destek alsın mı?
Ee, B.
Bunun gibi mesela.
Gözlük. Şu nasıl?
Bak mı?
Tamam, o olsun.
Sırt çantası.
Olabilir. Ee, şu kelebek kanatlarım olsa. Evet, o pembe. Çanta yerine. Güzel oldu. Tamam.
Tamam mı kombin?
Evet evet. Bence iyi oldu.
iki bin altını veriyorum ve iki bin altın bakiyemden eksiliyor oyundaki.
Evet, gayet güzel oldu bence.
Arkadaşlar annemin sevdiği ve seçtiği kombin sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı sakın unutmayın.